Philadelphia Fed Başkanı Patrick Harker da Merkez Bankası'nın varlık alımlarını azaltmaya başlamayı, en azından düşünmeye başlaması gerektiğini söyledi. Açıklamaların ardından ons altın geri çekilmelerini sürdürüyor ve bin dokuz yüz dolara denemeler gerçekleşiyor. A B D Başkanı Joe Biden, selefi Donald Trump'ın Çin ordusu ile bağlantılı Amerikan şirketlerine uyguladığı yasakları bu hafta daha geniş kapsamlı hale getirmeye hazırlanıyor. Hisse senetlerinde bu gelişmenin ardından yaşanan endişelerle S and P beş yüz endeksi kısmi geri çekilmeler gösteriyor. Petrol, özel sektör verilerinin A B D ham petrol stoklarında düşüşe işaret etmesiyle iki bin on sekiz yılından bu yana en yüksek seviyede günü kapattı. Özel sektörden gelen beş milyon varillik azalışın ardından petrol fiyatları altmış dokuz doları aştı. Fed Bej Kitabın Mayıs iki bin yirmi bir sayısında A B D ekonomisinin önceki raporlama dönemine göre biraz daha hızlı bir oranda Nisan başından Mayıs sonuna kadar ılımlı bir hızla genişlediğini açıkladı. Euro dolar paritesi bu gelişmenin ardından bir yirmi iki seviyesinin altına derinleşmesini sürdürüyor.